Of ya of, canım çok sıkılıyor. Keşke dünyaya köpek olarak gelmeseydim. Bir de dünyaya köpek olarak gelmişim yetmezmiş gibi hayvanat bahçesinde büyüdüm. Bu hayvanat bahçesinde gerçekten de çok sıkıldım. Her gün aynı şeyi yapıyoruz. Her gün insanları sevindirmeye çalışıyoruz. Ben neyim be? Neyim ben? Paylanço muyum ben? Bıktım artık, bıktım. Aha, bu da işte bizim hayvanat bahçesi sorumlusu Tombiş. Hiç bizi anlamıyor. Ben ona konuşuyorum, o bana havlama diyor. Gerçi nereden anlayacak? Ben bir hayvanım. Ve burada da çok güzel bir kedi kız Gökçe var. Gerçekten onu çok seviyorum. Ne zaman kedi kızla konuşmaya çalışsam hayvanat bahçesi sorumlusu Tombiş kızıyor. Gerçekten de sinirimi bozmaya başladı artık bu pis adam ya.
Hadi bakalım buradan suyu izleyebilirsin panda arkadaşım.
Teşekkür ederim Gökçe.
Buraya şuna bak sen miyavlıyor.
<chuckles>
Senin karnın mı acıktı bakalım kedicik.
Karnım falan acıkmadı, tamam mı? Ayrıca bana kemik verip durma. Ben bir kediyim, köpek değilim.
Al bakalım mamanı getirdim kedicik.
Ya bir kere kediler kemik mi yer be?
Senden nefret ediyorum.
Bu nasıl hayvanat bahçesi sorumlu be? Şunun tipine bakın ya. Allah Allah. Ya Gökçe, merak etme, elbet bir gün buluşacağız, tamam mı?
Hey hop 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 hop. Havlama bakayım kediciye. Niye havlıyorsun be?
Ya avlamıyorum ya. Onunla arkadaşlık kurmaya çalışıyorum, tamam mı?
Havlamıyor, tamam mı? Ben gayet onunla mutluyum, tamam mı, konuşmaktan.
Bu ne be ya?
Al bakalım bu senin bugünkü maman kemik suyu.
Ya ben kemik suyu falan istemiyorum. Ben et istiyorum.
Ana beğenmedi galiba havlıyor. Al bakalım sana kemik.
Ben kemik falan istemiyorum. Ben buradan çıkmak istiyorum artık. Çıkmak.
Hey.
Ana şuna bak sen kemiği aldı ne kadar da seviniyor. Çok tatlı bir şey bu ya. O yiyeyim ben seni yiyeyim. Neyse bakalım. Hadi siz şimdi yanlışım ben gidip geliyorum birazdan.
Aman defolsun gitsin, boş ver şunu. Bana yakınlaş, bana yakınlaş biraz.
Ne oldu kedi Gökçe? Ama bak bizi görmesin böyle konuşurken. Hayvanat bahçesi sorumlusu Tombiş eğer görürse bizi vallahi çok fena yapar, tamam mı?
Köpek Gürol, bırak şimdi bunları. Buradan kaçmanın bir yolunu buldum. Hem kendimizi hem hayvan dostlarımızı kurtarabileceğiz.
Ne nasıl yani? Buradan kaçmanın bir yolunu gerçekten de buldun mu? Yaşasın! Artık bu hayvanat bahçesinde durmayacağım. Sokağa çıkacağım ve sokak köpek arkadaşlarım olacak.
Evet, gerçekten hepimiz kurtulacağız. Bütün hayvan dostlarım. Artık insanların esiri olmayacağız. Hey neyse, boş ver sen şimdi. Gider olarak bize gösterdikleri delik var ya, aslında çıkış yoluymuş.
Gider olarak gösterdikleri mi?
Hey bir dakika şu bak bak yine havlıyor ya. Yine kedici havlıyor, sen niye havlıyorsun kediciye ya?
Ya ne vuruyorsun, avlamıyorum. Havlamıyorum, havlamıyorum, havlamıyorum.
Una şuna bak nasıl da avlıyor ya. Ya ben senin adının kemini vermedim mi? He, senin canın biraz daha yemek istiyor. Tamam hemen gidip geliyorum.
Yemek istemiyorum, buradan çıkacağım ben. Sinirim bozuluyor bu hayvanat bahçesi sorumlusu ya.
Olamaz. Gitmem gerekiyor. Daha fazla konuşamayız. Özür dilerim. Bak dediğimi yap, tamam mı? Gideri bulman gerekiyor. Muhtemelen sende de vardır. Çıkışa çıkıyor o yol.
Tamam tamam, merak etme. Buradaki gideri bulacağım. Hadi bakalım. Sana kolay gelsin. Umarım tekrardan bir gün görüşeceğiz. Tamam mı kedi Gökçe?
Umarım ben de oraya gelmeye çalışacağım. Umarım buluşuruz köpek Gürol.
Şimdi kedi Gökçe'nin dediğine göre burada bir gider varmış. Ama acaba gider nerede bilmiyorum. Bir de şu keçiye sorayım. Hey keçi kardeş. Acaba burada bir gider varmış. Giderin nerede olduğunu biliyor musun?
Ya ben nereden bileceğim köpek, git Allah Allah başımdan.
Ya bu keçiler gerçekten neden bu kadar somurtkan ya? Çok mutsuzlar. Acaba kime sorsam kime? Aa, inek kardeşe sorayım. İnek kardeş, burada bir tane gider varmış. Giderin nerede olduğunu biliyor musun?
Valla ben bilmiyorum ki kardeşim nerede olduğunu, gider gider gider. Bir de panda kardeşi sor bakalım. Panda kardeş kesin biliyordur.
Panda kardeş. Tamam o zaman, teşekkür ederim inek kardeş. <laughs> Hemen gidip panda kardeşi bulmam lazım. Panda kardeş nerede? Nerede? Panda kardeş neredesin? Ah işte orada. Hey panda kardeş, seninle konuşmam gerekiyor.
Ha, köpek Gürol hoş geldin. Ne oldu kardeşim, bir şey mi oldu?
Evet bir şey oldu. Ya burada bir yerde gider varmış. Senin bildiğini söylediler bana. Nerede olduğunu biliyor musun acaba? Lütfen bana o giderin yerini söyle. Böyle su gideri gibi bir şeymiş.
Ha, su gideri gibi bir şey. Ha evet biliyorum. Hayvanat bahçesi sorumlusu geçen gün burayı temizlerken gördüm. Pisliklerin ve suların hepsini oraya atıyordu. Bak şurada arkada bir tane çadır gibi bir yer var, görüyor musun?
Ha evet, güneşten korunduğumuz yer.
Tam da orada bir yerdeydi hatırladığıma göre. Neyse bakalım, ben birazcık güneşleneceğim. Hadi kendine iyi bak.
Görüşürüz. Aa bir dakika, panda kardeş burada bir yerde olduğunu söyledi bana. Şöyle bakayım bir. Bir dakika. Burada bir şey var sanki. Aa evet buldum. Evet burası yaşasın. Ama bir dakika, hayvanat bahçesi sorumlusu görmesin beni. Oralarda geziyor güzel güzel. O zaman hemen şöyle aşağı doğru ineyim. Galiba çıkış burası. Galiba kaçıyorum. Yaşasın. Uhu, işte bu. Ha? Burası neresi? Aa bir dakika, kedi kız Gökçe o. Kedi Gökçe, kedi Gökçe. Bak buradayım, buradayım.
Ah, vay canına köpek Gürol, sonunda karşılaştık. Hı? Olamaz. Aramızda cam var.
Evet aramızda bir cam var. Ama merak etme, buradan beraber kaçacağız, tamam mı? Yaşasın. Artık buradan gidiyoruz.
<chuckles>
Bu hayvanat bahçesinden kurtuluyoruz. Sonuna kadar tutsak kalmayacağız.
Umarım, umarım kurtulacağız. Şimdiki yolumuz ne acaba? Kapıyı gördün mü? Burada bir kapı var.
Aa, evet gördüm, burada bir yer var. Hadi oraya geçelim o zaman. Ha? Bu da ne böyle ya? Önümüzde bir lavdan bir parkur var. Gökçe orada mısın? Aa, evet seni görebiliyorum.
Evet. Hı, Evet, buradayım. Bunu yapmamız gerekiyor.
Evet tamam, bunu yapmamız gerekiyor. Şuna baksana. Hayvanat bahçesi Tombiş buraları neler yapmış kaçmayalım diye. Neyse bakalım. Hadi ben parkura başlıyorum. Dikkatli ol, sakın lava düşme. Eğer lava düşersen ölebilirsin.
Sen de dikkatli ol, olur mu?
Tamamdır. Hadi bakalım o zaman şöyle. Hop. Ah, tamamdır, buraya geldim. Sonra buradan buraya. Oh işte bu. Yapıyorum yapıyorum. Hadi sen de ilerle kedi Gökçe.
Sanırım biraz korkuyorum. Cesaretimi toplayıp yapacağım.
Hadi yapman gerekiyor. Buradan beraber kaçacağız. Eğer son olmazsam ben buradan gitmem.
Tamam, yapmaya çalışacağım ama eğer ki yapamazsam ne olur pes etme, olur mu Gürol?
Tamamdır, pes etmeyeceğim. Hadi bakalım. Hadi hop, tamamdır. Burayı yapmam lazım. Tamam, sonra buraya geldim ve buradan buraya. Oh, işte bu. Neredeyse köpek Gürol yolu yaraladı ve çıkışa ulaşıyor. Hadi bakalım.
Hey Gürol, orada mısın? Çok başarılı ilerliyorsun.
Aa, sen de ilerliyorsun. Vay canına, aynı yerdeyiz.
A, evet, aynı yerdeyiz. Ben yapabileceğimize inanıyorum. Birimizden biri bu parkuru yapamazsa diğer hayvan dostlarımızı mutlaka çıkarsın, olur mu?
Tamam, söz veriyorum. Eğer bunu ben başarırsam bütün hayvan dostlarımızı kurtaracağım. Eğer sen başarırsan lütfen sen de kurtar. Olur mu Gökçe?
Tamam, sana söz veriyorum ama umarım ikimiz başaracağız. Ben inanıyorum. Hadi devam edelim.
Tamam o zaman, hadi bakalım. Aa, buradan buraya, buradan buraya ve işte bu, yaptım kedi Gökçe.
Ben de yaptım. Bir sonraki yer de neyin nesi?
Oh, burası neresi? Ha, sen oradasın yine. Burada önümüzde 3 tane lav var. Tamam doğru, bunu biliyorum bu oyunu. Bu lavlardan bir tanesi gerçek lav. Bir tanesi ise sahte lav. Sahte lavı bulup oradan geçmemiz lazım ölmeden. Dikkatli olmamız lazım.
Tamam, elimden geleni yapacağım. Lütfen sen de dikkatli ol.
Tamam o zaman, acaba bunlardan hangisi sahte lav? Of, gerçekten de kafam çok karıştı. Arkadaşlar lütfen köpek Gürol'a yardım edin. Lütfen arkadaşlar. Birinci lav mı sizce sahte lav? İkinci lav mı sahte, yoksa üçüncü lav mı? Yorumları yazın. Benim kafam çok karıştı. Bakıyorum yorumlarınıza ne yazmışsınız diye. Aa, ikinci lavı seç demişsiniz. O zaman ikinci lavı seçiyorum. Hayır hayır hayır, olamaz. Hayır, bu doğruymuş. Hayır. Lanet olsun ya. Bu doğru lavmış ve yanarak öldüm. Bir ve üçüncü lav kaldı. Bence üçüncü lav sahte lav. Ben bunu seçiyorum. Ah, evet, ölmüyorum ölmüyorum, işte bu. Aa, kedi Gökçe.
Çok korktum.
Bak geldim.
Nerede kaldın?
Demin yanlışlıkla gerçek lavı seçtim ve öldüm.
Olamaz, tamam, daha dikkatli seçmelisin. Ben tek attım.
Tamamdır. O zaman buradan birisini seçeceğiz. Aa, onlardan acaba hangisi sahte, hangisi gerçek lav? Of ya, gerçekten çok zorlu bir parkur var önümüzde.
İster misin? İkimiz de ortancayı seçelim. Ne dersin?
Ortancayı. Tamam, hadi bakalım. O zaman ortadakini seçiyorum. 1, 2 ve 3. Ah işte bu. Yaşasın. Bu sahte lanmış.
Yaşasın.
Teşekkür ederim Kedi Gökçe.
<chuckles>
Yavaş yavaş çıkış ulaşırız ve birbirimize kavuşacağız. Kedi Gökçe ve köpek Gürol birbirine kavuşacak.
Hımm. Umarım öyle olur. O zaman şimdikini sen söyle. Sence hangisini seçelim? Ama odaklan.
Acaba hangisi olabilir? Ben yine ortadakini diyorum. Sence hangisi?
Bir dakika, bir düşüneyim mi? Düşünmemi ister misin?
Tamam düşün. Arkadaşlar sizler de bana yardım edin. Birinciyi mi seçsem? İkinci lavımı yoksa üçüncü lavımı, hangisi sahte gibi duruyor? Ay, hiçbir şekilde anlaşılmıyor. Herkes yorumlarda birinci lavı seç demiş. Bence birinci lava girelim Kedi Gökçe, ne diyorsun?
Tamam, bana uyar. Hadi o zaman girelim.
Tamam o zaman ben birinci lavı seçiyorum. Aa, yaşasın, ölmedim işte bu.
Ha? A!
Uhu!
<chuckles> Yaşasın.
Yaptık beraber.
<chuckles> Bak hislerine güvenince oluyor. Hı?
Bu da ne ya? Burada bir kapı var. Olamaz. Bu kapının anahtarı yok. Bunun anahtarı nerede acaba Kedi Gökçe?
Hiçbir fikrim yok. Buralarda bir yerlerde saklanmış olabilir mi?
Ah! Ah! Ah!
Ha?
Şimşek çaktı. Çok kötü şimşek çaktı. Ah, birbirimize yaklaştığımız için şimşek çakıyor. Yaklaşamayacağız galiba burada.
Olabilir. Tamam o zaman uzak duralım. Hadi anahtarı arayalım.
Tamam, tek tek kutulara bakalım bir. Acaba buralarda bir yerde mi? Hadi lütfen lütfen buralarda bir yerde olsun. Lütfen yalvarırım. Hayır burada değil, orada. Ah, buldum buldum, şalteri buldum. Kedi Gökçe, kutuların içine bak teker teker, tamam mı?
Tamam, hemen bakıyorum.
Ay işte bu, buldum buldum, yaşasın. Hadi bakalım şöyle şalteri koyalım ve kapıyı açtım. Aa, burası neresi ya? Burada ne böyle? Aa, karşıda bir tane kapı var. Ve kapı şifreli bir kapı. Bir dakika. O şifreler de burada suyun altındaki sandıkta saklı. Kedi Gökçe, sen de mi geldin?
Hı? Geldim ama ne olduğunu anlayamadım Gürol.
Merak etme, ben sana şimdi söyleyeceğim. Bak karşıda gördüğün gibi bir tane şifreli bir kapı var. O şifrelerde burada görmüş olduğun gibi suyun altındaki sandıklarda gizli. Ama sen kedi olduğun için suya girmen maalesef ki yasak.
Evet biliyorum. Ben sudan nefret ederim.
O yüzden merak etme ama ben sana yardım ederim.
Gerçekten benim için bunu yapar mısın?
Merak etme, tabii ki de yaparım. Ben senin için her şeyi yaparım. Neyse sen beni burada bekle, sakın suya girme. Ben senin için şimdi suya girip tek tek şifreleri bulup ve kapının şifresini çözeceğim. 1, 2 ve 3.
Teşekkür ederim köpek Gürol.
Olamaz, olamaz. Boğulacağım, boğulacağım. O kitap burada, kitap burada. Tamamdır.
Hey, iyi misin?
Evet iyiyim. Birinci kitabı buldum. Şimdi diğer kitapları bulacağım. Hadi bakalım. 1, 2 ve 3. Şöyle.
Dur bunu ilerleyelim şöyle. İkinci kitabı aldım, ikinci kitabı aldım.
Sana güveniyorum. Vay canına, buldun mu?
Oh, evet buldum. Geriye kaldı iki tane sandık. Onları da hemen toplayacağım şimdi. 1, 2 ve 3. Burada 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 aldım.
Hadi yapabilirsin.
Son sandık, son sandık. Alacağım. O merdiven. Ah, ah, yaşasın.
O!
Bütün kitapları almayı başardım.
<chuckles> İşte bu köpek Gürol, yapabileceğini biliyordum. Sana güveniyordum. Peki ya şifre ne?
Hemen şimdi şifreyi söyleyeceğim. Aa, herhalde merdivenleri buraya koyacağım şöyle. Tamamdır. İşte buradan çıktım. Şimdi kedi Gökçe. Sana söylüyorum tek tek, sen de aklına tut onları. Bakalım dördüncü şifre 7.
Hı hı.
Üçüncü şifre 3.
Tamam.
Birinci şifre 1 ve ikinci şifre de 9.
Tamam. 1437.
1, 4, 3, 7. Arkadaşlar sizler de yorumlarda yazın. Bize yardım edin. Unutmayalım şifreyi. Hemen yazalım bakalım şöyle. 1, 4, 3, 7. Aa, yanlışmış. Yanlış tuttun aklında.
Hıı. Ya, özür dilerim.
Önemli değil, önemli değil. Şimdi ben tekrardan söylüyorum sana. Birinci şifre 1, tamam mı? İkinci şifre 9, 1, 9.
Tamam. Tamam.
Üçüncü şifre 3, 1, 9, 3. Dördüncü şifre de 7, 1, 9, 3, 7.
1937.
Hemen yazalım 1, 9, 3, 7. İşte bu açıldı, yaşasın. Aa, bu da ne ya? Hayır olamaz, bir labirentteyim. Kedi Gökçe, beni duyabiliyor musun?
Sanırım duyuyorum ama sesin biraz az geliyor. Bir labirentin içindeyim.
Evet, ben de yapraklarla dolu bir labirentin içindeyim.
Ben de.
Olamaz.
Ne yapacağız?
Bu labirenti nasıl yapacağım? Kedi Gökçe, birbirimize yardım ede ede bu labirenti beraber yapmamız gerekiyor.
Tamam o zaman. Ben dümdüz gitmeyi tercih ediyorum.
Tamam, hadi ben de dümdüz gideyim. Hayır olamaz, dümdüz gidemiyoruz.
Hımm.
Orası yanlış yol. Geri gel ve sağa doğru gitmeyi dene bakalım. Şöyle. Aa, evet sağ yol doğru yol kedi Gökçe. Aa, seni ufaktan görebildim daha demin.
Yaşasın.
Aa, buradasın bak, gördün mü?
<chuckles> Evet, görüyorum, görüyorum. Hadi devam edelim.
Tamam, hadi devam edelim. Burada bir yol var. Sağa giden, bir de sola giden. Yok, burası kapalı yol. Bir sola buradan gidelim. Hayır, burası yanlış yolmuş. Of ya, labirentlerde gerçekten iyi değilim. O zaman buradan gidelim. Bir sağ tarafı seçiyorum.
Hımm.
Buradan böyle. Kedi Gökçe, senin labirentin nasıl gidiyor? İyi gidiyor musun?
Sinirlenmeye başladım. Her yer çıkmaz sokak.
Ben galiba bitirmek üzereyim. Aa evet, bitirdim kedi Gökçe. Oho, yaşasın. Aa.
Yaşasın. Ben de bulacağım.
Aa, bir dakika kedi Gökçe, bir dakika, sana yardım edebilirim. Sana yardım edebilirim.
Ama nasıl?
Sesime doğru, sesime doğru gel. Buradayım, buradayım.
Sanki sesin yakınlaşıyor.
Ha, buradayım.
Neredesin? Ha?
Arkana bak. <laughs> İşte bu, bak.
A! Vay canına.
Buradayım.
Seni gerçekten hiç bu kadar yakından göreceğimi hayal etmezdim.
Gerçekten ben de seni yakından göreceğim hiç aklım ucundan bile geçmezdi.
Kedi Gökçe, vay canına.
<chuckles> Sen de köpek Gürol'sun. Bir burnuna bakayım. Vay canına, inanamıyorum.
Hadi gel bakalım, artık buradan çıkmamız gerekiyor. Bu ne?
Hımm.
Ne yazıyor burada? Şalteri almak için şekli tamamla. Aa, buradaki şekli tamamlayıp karşıya koymamız gerekiyor. Ondan sonra oyun bize şalter verecekmiş ve buradan çıkacağız.
Hımm. Tamam, bu harika. O zaman ne duruyoruz? Yol iş başa düşsün.
Hadi bakalım. İlk önce ben buradaki samanları toplamakla başlıyorum. Sen de sol taraftan topla. Beraber yapalım bu işi.
Tamamdır, bu iş bende.
Hadi bakalım, şunları aldım. Biraz üste doğru çıkalım. Şöyle tamam, bunları alıyorum. Bunu alıyorum. Bunu alıyorum. Ve bunu. Kedi Gökçe sen neredesin? Topladın mı hepsini?
Bak ben karşıdayım. Burayı yapmayı tamamlayacağım şimdi.
Tamam hadi bakalım, sen onu tamamlamaya başla. Ben de o sırada şöyle diğer hemen samanları toplayayım. Şuradan şu yukarı doğru çıkalım. Hop, sonra bunu şöyle kıralım. Sonra şunu şöyle. Hop, şunu da alalım. Kedi Gökçe, kedi Gökçe, bütün samanları topladım. Hadi bakalım. Şimdi bu şekli şöyle tamamlayalım. Bakalım nasılmış. Tamam. Burası böyle. Sonra buradan şöyle bir çizgi çekeceğiz hemen. Şöyle, şöyle. Aa, düştüm. Aa, sonra buraya koyacağız. Olamaz. Bir tane sonra da kaldı. Hemen onu da alalım. Sonra buraya bir tane, buraya bir tane ve alt tarafa da şöyle koyuyorum. Tamamdır. Çerçevesini tamamladık.
Harika ilerliyoruz. Bence yapabileceğiz. Ne dersin, ben mavilikleri almaya başlayayım mı?
Evet alalım ama bunları nasıl alacağız? Aa, bir dakika.
Hımm.
Aa, burada kazma varmış sepette, bunu görmemişiz biz. Hadi gel bakalım. Şimdi o zaman buradaki şunları, betonları kırıyoruz. Bunu da kıralım ve bunları alalım. Tamamdır. Ve şimdi diğerlerini de aynı şekilde kırıyoruz. İşte bu. Kedi Gökçe sen de yukarıdaki mavi betonları topla bakalım. Ben de o sırada bunları yerleştireyim. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Tamamdır. Aynen. Şekil neredeyse aynı oluyor. Kedi Gökçe topladın mı?
Evet, topladım. Şimdi ben de karşı tarafı düzenleyeceğim.
Hadi sen onları düzenle. O zaman ben de o sırada buradaki sarı yünleri toplayayım. Hadi bakalım hemen şunları alalım bakalım şöyle. Şunu alalım. Kedi Gökçe onları yerleştiriyor musun?
Evet, bak yapıyorum. İyi ilerliyorum.
Tamam, ben de şöyle sarı yünü alıyorum. Alıyorum. Hayır, of, boyum yetişmiyor ya.
Nereye yetişmiyor boyum? Ben senin için alabilirim. Ben kediyim. Çok yükseğe zıplayabilirim.
Aa evet doğru, sen duvarlara tırmanabiliyorsun Kedi Gökçe. O zaman sen yukarıdaki sarı yünleri al bakalım.
Evet. Şöyle tırmandım. <chuckles>
<laughs> Hadi bakalım. Ben de şöyle hemen bunları yerleştiriyorum. Buraya bunu. Geriye kalan onları da koyamadım. Çünkü yünüm kalmadı.
Tamam, sana hemen getireyim mi?
Aha, evet olur.
Al bakalım, bu senin. Ondan sonra bu da senin.
Son iki tane daha kaldı. Diğerini de verirsen şöyle. Tamam, onu da aldık. Bu buraya, bu buraya. <gasps> Şekil neredeyse bitmek üzere.
Vay canına.
Buradan çıkacağız artık.
Umarım çıkabiliriz. Hadi o zaman şu son şeyleri de koyalım.
Aynen öyle. Hadi bakalım. Şimdi buradaki hemen blokları topluyoruz şöyle.
Tam ortayı ben koyacağım.
Tamam o zaman tam ortayı da sen koy. Hadi bakalım şöyle. Buradaki odunu da hemen hızlı bir şekilde alalım. Hop işte bu. Tamamdır, bunu aldık. Aa, ortaya koymuşsun. Tamam. Şimdi bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya ve bunu da buraya. Şeklin aynısını yaptık. Ne dersin, düğmeye basınca sence anahtar verecek mi bize?
Umarım, umarım. Hadi o zaman ne duruyoruz? Basalım köpek Gürol.
Tamam, basıyorum. 1, 2 ve 3. Aa, verdi. İşte bu, yaşasın.
<chuckles> Yaşasın, bu harika.
O zaman açıyorum kapıyı. Hadi. Aa, açıldı. Hadi gel bakalım kedi Gökçe. Buradan yukarı doğru çıkalım. Aa, özgürlük, özgürlük. Şu anda mavi gökyüzünü görüyorum. Aa, çıkmayı başardık.
Vay canına, yaşasın. Başardık Gürol, başardık köpek Gürol.
Aynen öyle, başardık. Hadi bakalım o zaman ne duruyoruz kedi Gökçe? Hemen gidelim, hayvan arkadaşlarımızı kurtaralım. Hayvanat bahçesinden onların da kurtulmaya hakkı var. Sadece biz kurtulamayız. Onlar da kurtulsun. Onlar bizim can dostlarımız.
Elbette ki var. Evet, onlar bizim can dostlarımız. Gidip şunların işini bitirelim bakalım.
Hadi gel bakalım. Aa, burada bir tane sandık var. Burada ne sandığı acaba böyle ya? Bakayım. Aa, kazmalar var ve kürekler var. Hadi hadi sen de al.
Vay canına. Tamam, ben aldım. Hadi iş yine başa düştü. Yürü bakalım.
Hadi bakalım kazmaya başla. O zaman ben de hemen şöyle kazıyorum. Kazıyor musun bakalım kedi Gökçe?
Evet, kazıyorum. Hiç merak etme.
Hadi bakalım şuraya da şöyle kazıyım. Aa, işte bu, kazdım. Hey hayvan arkadaşlarımız.
Yaşasın.
Herkes buradan çıksın bakalım. Çıkın buradan, çıkın buradan.
Oo, şuna bak!
Çıkın hayvan dostlarımız.
Kedi Gökçe ve köpek Gürol bizi kurtarıyor.
Ulan ne oluyor, ne oluyor burada?
Hey sen, seni pislik tombiş. Buraya gel bakalım. Seni hayvan sorumlusu, buraya gel, buraya gel.
Ulan bırak beni köpek, bırak beni. Aa, ısıracak beni köpek, beni ısıracak, ne yapıyor?
Gel buraya, gel buraya.
Kedi Gökçe, ben onu oyalıyorum. Sen dostlarına diğer hayvanları kurtar. Hadi bakalım.
Hadi hayvan dostlarım çıkın. Hadi panda arkadaşım, ne duruyorsun? Çıksana.
Bak eğer bir adım daha attığını görürsem hayat bahçesi sorumlusu Tombiş, seni ısırırım. Hav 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 hav.
Ay, ısırma beni lütfen, ısırma.
Aa, şuna bak, kurtuluyoruz kurtuluyoruz. Yaşasın, kurtuluyoruz.
Hadi bakalım hayvan dostlarım. Hadi ne duruyorsunuz? Buradan artık kaçın. Özgürlüğe kavuşun. Uhu.
İşte bu.